Aydın Didim Akbük'teyiz. Denize yüz metre mesafede çok güzel bir yazlık tadında on iki ay yaşayabileceğiniz muhteşem bir villa tanıtmaya geldim. Fiyatımız sekiz buçuk milyon. Emsallerine baktığımızda arkadaşlar en az iki üç milyon tadilat masrafı olan yer hemen bir yan tarafımızda on milyon dokuz yüz. Çarşının, pazarın, merkezin denize dibindeyiz arkadaşlar. Yanı başımız tamamıyla ihtiyaç lokasyonu. Arkamızda da o. Hemen karşı arkamdaki görmüş olduğunuz villa arkadaşlar tamamıyla sıfır ayarında. üç artı bir, yukarıya isterseniz bir oda yaptığınızda dört artı bire dönebilirsiniz. Bu yolun sonu tamamıyla yüz metre arkadaşlar. Bakın şu an biraz zoom yaparsa Adem Bey, oradan da denizi de bu aradan görebiliyorsunuz. Etrafımız tamamıyla kurumsal marketler ve semt pazarında altındayız arkadaşlar. Hemen arkamdaki villanın fiyatı yirmi üç milyon. Hemen arkamdaki villanın fiyatı yirmi üç milyon. Emsalini bulamayacağınız fırsatı çok kısa zaman için geçerli. sekiz buçuk milyondan da cüzi bir pazarlığı olan muhteşem bir yazlık arkadaşlar. Burası e, daha önceden bir siteydi. Siteden bu tarafı fes oldu. Burası sadece kendi müstakil villanız arkadaşlar. Bu yan tarafa giden bir yaya giriş alanımız var. Bizim burada kendimize ait güzel bir otopark alanımız var. Çift taraflı geniş bir bahçe alanımız var arkadaşlar. Çok geniş bir toprak alanımız var. İstenirse de e, böyle bir buraya bir havuz da yapılabilir ama deniz bu kadar yakınken havuza ne gerek var? Bence de hiç gerek yok. Hiç okul suyla uğraşmaya falan. Sabahları buradan havlunu al, denizine git, yürüyüşünü yap, simitini, poğaçanı al gel evine yerleş arkadaşlar. Burada çok geniş bir toprak alanı var. Tabii ki bu iki yıldır falan bu evde oturan yok. Böyle biraz bahçe düzeni falan bakımsız ama böyle bir, e, bir çim yapıldığında çok güzel bir villa olmuş olacak. Bakın şurada çok şık bir kaktüs ağacımız var. Evimiz bir kademe alıyor ve veranda alanından da güzel bir deniz manzaramız var. Denize çok yakın ve deniz manzaralı fırsat bulabileceğimiz evlerden. Fiyatımız sekiz milyon beş yüz bin. Bu sıra cüzi bir pazarlığımız var ama masaya geldiğimizde kimin bileği güçlüyse arkadaşlar mal sahibini deviririz, güzel bir pazarlık yapabiliriz. Şimdi burası otopark alanımız. Hem yaya giriş alanı olarak hem de otopark alanı olarak kullanabilirsiniz. Buradan bir balkon çıkışına doğru merdiven yapılmış. Bizim burada şimdi e, çelik kapı tarafından gireceğiz. Ön tarafta çok geniş bir veranda alanımız var. Muhteşem bir villa arkadaşlar. Böyle bir toprak alanımız var. Buradan da işte ekstra yan komşumuza giden yolumuz var. Ama biz genellikle zaten hep o yandaki yolu kullanacağız. Evet. Şimdi içeriye girdik. Bakın bir, iki, üç, dört basamak kot alıyor. Yüksekliği çok iyi. Burada böyle bir çok geniş bir veranda alanımız var. Yani isterseniz hep cam balkonla kapatırsınız, kış bahçesi yaparız diyorsunuz ya. Öyle bir alanımız var. Bakın burası tamamıyla üstümüz semt pazarı. Yani yaklaşık olarak yüz elli metre mesafede semt pazarımız var. Ahşap bir pergole yapılmış. Dış cephemiz çizgi doku mineral sıvayla yapılmış. En iyi ısı yalıtımlı, ses yalıtımlı malzemelerden biri arkadaşlar. Ev sıfır ayarında, yani üç dört yaşında bir ev. Hiç fazla oturmadı. Daha büyük bir aile e, şeyin olduğu için daha büyük bir villaya geçti. Ondan kaynaklı da bu gayrimenkul fazlalık olduğu için satışa koydu. Şimdi içeriye doğru girelim. Bakın içeride çok tatlı bir mutfak alanımız var. Hemen ufak bir koridorumuz. Hemen benim sağımda sizin solunuzda bir W C alanımız var. Bu tarafa doğru girdik. Salon, mutfak ve güzel bir veranda balkon alanımız var arkadaşlar. Ahşap böyle pimapenler de kullanılmış. Villa çok şık olmuş ya. Vallahi benim emsalini bulamayacağınız. Etrafta civarda gezin dolaşın. Buna benzer çok eski bir villa, yirmi yaşındaki villayı biz e, bundan bir ay önce yedi yedi yüz elliye sattık. Bu sıfır ayarında beş yaşında bir villa sekiz buçuk milyona. Bunun üzerinden de pazarlığı var. Fırsat villa. Bakın evi anlatmaktan <laughs> vazgeçtim size artık fiyat konusunda net olarak şey yapmaya çalışıyorum. Evet, tatlı bir mutfak alanımız var. Bakın ufak bir ada bar yapılmış. Böyle dönüyorsunuz. Görmüş olduğunuz elektronik cihazlar da fiyata dahildir. Burada Ariston'un davlumbazı, ocak alanımız, hemen buraya bir bulaşık makinesi, buzdolabımız. Burada da tekrar fırın alanımız var. Baktığımızda bir masrafı, hiçbir değişikliği yok arkadaşlar. Hemen salon alanımızda şu an aktif olan bir şantelye açınca kendisi de çalıştı. Güzel bir Samsung'un klima alanımız var arkadaşlar. Şöyle bir alsana bir tekrar bir salon alanını gösterelim. Bak ne kadar geniş bir salon alanımız var. T V'yi bu tarafa koyarsınız. Belki şu merdiven altına ufak bir böyle bir depo kiler yeri yaparsınız. Oturma grubunuz rahatlıkla sürer ve ekstra olarak da zaten burada da bir balkon alanımız var. Yine buraya da güzel bir e, pergole yapılırsa çok şık bir kullanım alanı var arkadaşlar. Bahçe alanına doğru bakıyor. Otoparkı görebiliyorsunuz. İşte bakın buradan e, kısmi olarak bir deniz manzarası var. Yerine geldiğinizde güzel bir villa arkadaşlar. Emsalsiz, fiyat, başka eşi benzeri olmayan bir villa. Çarşının, pazarın, merkezin dibinde. Adem Bey gel buradan bir lavabo alanını gösterelim. Bakın salon mutfak arasında mesafesi var. Güzel bir zemin katta misafir lavabosu, günlük kullanım için lavabo alanımız ve burada da bir vitranın gömberi de var arkadaşlar. Fayanslarımız yeni, iç kapılarımız tertemiz, evimizde zerre masraf yok. Bakın duvar diplerinin tamamını gösterin. Hiçbir yerinde nem, rütubet, kusma hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Tamamıyla eşyanı alacaksın, yerleşeceksin. Çok güzel bir villa tadında. Pardon, çok güzel villa. Villa tadında demiyorum zaten villa. Evet, yukarıya çıktık. Şimdi üç tane odamız var. Bir tane genel kullanım alanımız var. Üst katta çok güzel bir e, çatımız var. Oradan da güzel bir deniz manzaramız var. Bakın şu aradan yine bir deniz manzaramız var. Bu odaya ait bir tane açık balkon alanımız var. Şöyle bir köşeden al bakayım, seyircilerimiz görsün. Odamızın metrekaresinin yaklaşık olarak on iki on üç metrekare bir güzel bir ana yatak odası arkadaşlar. Bir açık balkon alanına doğru çıkıyor. Hemen yan tarafta çocuk odası var. Arka cepheye doğru bakan da güzel bir odamız var. Bakın ne kadar ferah bir ortamdayız. Akbük'ün merkezindeyiz. Emsalsiz bir fiyata sizlere villa tanıtıyoruz. Artık bunu da kaçıra Bir süre böyle bir fırsatlı yeri beklemeye devam etsin. Evet. Bir Fransız balkonumuz var. Ufak bir kot almış. Daha güzel olmuş arkadaşlar. Buraya bir e, bir yirmilik yataklardan rahatlıkla sığıp buraya da bir iki kapaklı gardırop koyduğunuzda güzel olur arkadaşlar. Ahşap e, otomatik panjurlarla e, pimapenler güzel uymuş. Evet, burada da bir bu ayarda yine bir odamız var. Yine bir açık balkon alanımız var. Üst katta muhteşem bir teras alanımız var. Odalar iyi. Hiçbir masrafı yok. Bakın tertemiz. Hiçbir temizliğe bile ihtiyacı yok. Bir ufak bir villa dağıtıp eşyanızı yerleştirebilirsiniz. Burada bir genel kullanım banyo alanımız var. Köşe tarafları yapılmış bir duşakabin, Japar'ın güzel bir klozeti ve güzel bir lavabo alanımız arkadaşlar. Ve banyomuzda bir tık kot almış. O da güzel olmuş. Evet. Muhteşem Kaptan Köşkü'ne doğru çıkıyoruz ve yukarıda güzel bir kullanıma ait teras alanımız var. Hadi oraya doğru çıkalım. Buraya istenirse çamaşır makinesini buraya da ya da aşağıdaki genel kullanım banyo alanına da koyabilirsiniz. Evet. Burası Akbük arkadaşlar. Bakın çok geniş bir kullanım alanınız var. İsterseniz burayı da pergül ile kapatıp kış bahçesiyle yine burada da bir kendinize ait bir konaklama yaşam alanı kullanabilirsiniz. Yine terasta da hiçbir şekilde tadilat masrafı yok. Sadece zevke kedere ekstra bir şeyler yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Bu bölge lokasyonda iki yüz kırk metrekare arsalar açıkçasına dokuz buçuk on milyonlar arkadaşlar. Ve böyle bir evi yaptırmak isterseniz de yaklaşık arsa artık inşaat maliyetini vurduğunuzda on beş milyonlara görecek. Biz size sekiz buçuk milyondan acil satılık fırsat bir yeri tanıttık. Alıcısına canı gönülden hayırlı olsun. Başka çekimlerde görüşmek üzere. Belki hayalini kurduğunuz bir villa başka bir videomuzda sizin olacaktır. Kanalımıza beğeni ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.